Hanımefendi, ekselansları, Sayın Büyükelçim, kıymetli misafirlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben konuşmama başlamadan önce, biraz önce şahit oldunuz. Sizin sınıf arkadaşlarınız, sizin kantinde birlikte oturduğunuz arkadaşlarınız dört dilde çok güzel bir çalışma ortaya koydular. Bakın ben her zaman, her konuşmamda söylüyordum hatırlarsanız. Yeter ki benim evladıma, benim ciğerpareme, Batman Üniversitesi öğrencisine kendisini ifade edebileceği bir fırsat verin. Yeter ki bir imkan yaratın. Bakın gördünüz, ciğerparelerimiz sizin sınıf arkadaşlarınız, sizin sıra arkadaşlarınız ayakları yere sağlam bastılar. Tuttuklarını kopardılar. Çalışma alanları ile ilgili çok güzel bir eser ortaya koydular. Yiğit Hocam'ın, koro şefimizin şahsında sizin sınıf arkadaşlarınıza, Batmanlı arkadaşlarınıza kocaman bir alkış istiyorum. Peki biz bu imkanlara nasıl ulaşıyoruz? Bakın şu anda aramızda değil fiziksel olarak ama şahsiyet-i maneviyesiyle aramızda. Batman Valimiz Sayın Ekrem Canalp. Biz başımız ağrısa, ne zaman dara düşsek, Sayın Valimizin kapısını çaldık. Bir günden bir güne, ya kardeşim bana mı sordunuz bu işi yaparken demedi. Devletimizin bütün imkanlarını siz sevgili ciğerparelerimiz, öğrencilerimiz için seferber etti. Hanımefendi izniniz olur mu? Ben Allah dostu valimiz Ekrem Canalp'e kocaman bir alkış istiyorum. Bakın hatırlarsanız daha önce konuşmuştuk. Yine bu salonda ben anlatmıştım. Alanının uzman isimleri. Kendinizi geliştiriyor musunuz? Hocam alanının uzman isimleri Batman'a gelmezler ki. Sevgili gençler, kıymetli evlatlarım, iki gözümün nurları, hepinize söylüyorum. Şu anda salonumuzda alanının uzman isimleri, iki büyükelçi, Nedim Bey, Cemil Bey, Murat Bey, Erol Bey, Anika Kessel, Max Schnopp, Ekselansları Dimitris Avramopoulos. Bakın Avrupa Birliği'nden, Avrupa'dan, Türkiye'nin farklı yerlerinden gelen alanının uzman isimleri sizler için geldiler.
Sizlerle bir arada olmak için geldiler. Batman'ı görmek için geldiler. Bakın, akşam, yarın Diyarbakır Caddesi'nde dolaşırken sevgili misafirlerimizi gördüğünüzde Batman'la ilgili sıcak anılarla ayrılacaklar. Hepsine bir Batman hoş geldini vermenizi istiyorum. İzninizle konuşmama geçmek istiyorum. Bugün dördüncü Uluslararası Batman Enerji Zirvesi için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Amacımız küresel işbirliği gerektiren enerji hususu gibi alanlarda işbirliği geliştirmeye yönelik fırsatlar oluşturmaktır. Küresel ölçekte bazı unsurlar ancak diplomatik yollarla çözümlenebilir. Sayın Dimitris Avramopoulos'un, bakın kendi sözünü ben anlatmak istiyorum, Büyük, Sayın Büyükelçimizin, geçmişin tarihi ön yargılarından uzak, çözümlenmemiş sorunlarını çözmek için cesur girişimlerde bulunan yeni bir diplomatik mimariye ihtiyacımız vardır. Bu sorunlar var olduğu sürece bizi geçmişin rehinesi olarak tutacaklardır. Şeklindeki sözlerini, Sayın Dimitris Avramopoulos'un bu sözlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Sürdürülebilir bir gelişme ve dünya barışı için devletlere, toplumlara ve siz geleceğimizin teminatı olan bireylere büyük sorumluluklar düşmektedir. Bu soruya antik Greklerden nerelisin sorusuna ben bir dünya yurttaşıyım, dünya vatandaşıyım, kozmopolit yanıtını veren Sinoplu Diyojen'i hatırlatmak istiyorum. Aynı anda hem vatansever hem dünya vatandaşı olunabilir idealini savunan Sokrates ve Konfüçyüs'ün düşüncelerini bu bağlamda sizlere hatırlatmak isterim. Anadolu'muzun yetiştirmiş olduğu Yunus Emre, Hacı Bektaş-ı Veli, Mevlana Celaleddin Rumi gibi büyük şair, düşünür, mütefekkirlerimizin farklılıkları bir zenginlik kaynağı olarak görmeleri, Doğu Akdeniz ve Anadolu uygarlıklarını sıkı sıkıya bağladıkları bu kadim topraklar bu doğruları göstermektedir. Bir dünya vatandaşı olarak temel insan hakları, göç, enerji gibi küresel sorunların tamamen çözülemediğini, bu sorunların çözülmesine yönelik çalışmalar olduğunu hep birlikte müşahede ediyoruz.
Bu sorunların çözümü için her bireylerin, her bir bireyin dünyaya karşı sorumluluklarının var olduğu bilincinde ve bunları ortak çalışmayla çözebileceğimizi sizlere ifade etmek istiyorum. Devletler uluslararası birer aktör olarak birbirleri arasında uluslararası güvenliği ve ülke içi refahı artırmada işbirliği yapabilecekleri enerji gibi stratejik konularda birbirlerine güvenerek işbirliği yaparlar. Bu anlamda işbirlikleri sorunları çözmek için yapılmakta. bin sekiz yüz bin dokuz yüz elli birde Belçika, Hollanda, Lüksemburg, Fransa, Batı Almanya ve İtalya arasında imzalanan Paris Antlaşması'nı hatırlayalım. Anlaşmayla günümüzün Avrupa Birliği'nin temelleri oluşturulmuş. Kaynakların ortak kullanımı üzerinde çalışmalar başlamış, tekamül etmiş, devam etmiş, günümüzde de ilerlemektedir. Bakın, devletlerin enerji üzerindeki işbirliği konularında geliştirdiği bir diğer yöntem de komşu ülkeler arasındaki bölgesel işbirlikleridir. Bu anlamda Trans Anadolu Doğalgaz Projesi TANAP hatırlayalım. Türkiye ve Azerbaycan'ın bu anlamda enerji alanındaki stratejik işbirliğidir. Peki başka? Azerbaycan gazının Avrupa'ya ulaştırılmasında önemli bir rol oynamaktadır. Türkiye-Yunanistan sınırında TANAP'la bağlanacak olan Trans-Adriyatik Doğalgaz Boru Hattı, TAP dediğimiz inşaatı da sona erdikten sonra bakın tarihte ilk defa Azerbaycan doğalgazı Hazar Havzası'ndan Avrupa pazarlarına ulaşmış olacaktır. Doğu Akdeniz'de potansiyel olarak yaklaşık üç buçuk milyar varil ham petrol ve on trilyon metreküp doğalgaz bulunduğu yönde tahminler bulunmaktadır. Bakın bunların üretilip küresel pazarlara ulaştırılması bu anlamda küresel işbirliği gerektirmektedir. İşte bugün tam burada Avrupa Birliği'nin komisyoneri, Avrupa Birliği'nin bakanlığını yapmış olan, dünya politikasında söz sahibi Sayın Dimitris Avramopoulos'un kariyerinden bahsetmek istiyorum. Ekselanslarının kariyerlerinde, kariyerleri boyunca Yunanistan hükümetlerinde bakın savunma, dışişleri, turizm ve Sağlık Bakanlığı gibi pek çok bakanlık bulunmaktadır özgeçmişinde, geçmiş çalışmalarında. Sonrasında ekselansları Avrupa Birliği'nde göç, İçişleri ve vatandaşlıklardan sorumlu komisyonerlik yani bakanlık yapmıştır. İki dönem Atina Belediye Başkanlığı da yapan Sayın Dimitris Avramopoulos, dünya çapında tanınan etkili bir diplomat olmanın yanı sıra pek çok uluslararası ödül alan üst düzey bir diplomattır. Bu anlamda ekselansları bizleri onurlandırdı, Batman'a teşrif ettiler. Kendilerini Doğu Akdeniz'de barış kurucu bir unsur olarak enerji başlıklı sunumlarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini kuvvetli alkışlarınızla rica ediyorum. Your Excellency, stage is yours.